Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mısır gevreği yiyeceğiz. Yiyebildiğim kadar yiyeceğim. Size şöyle söyleyeyim. Burada tam tamına üç buçuk kilo dört kilo falan bir şey var. Ve bu paketlerin bir tanesi iki bin beş yüz kalori. Videoyu uzatmadan başlayalım. E, bıçak alabilir miyim? Pardon, biraz döktüm. Oha oğlum, bu bu kadar yapıyor muymuş lan?
altı yüz elli gram var içinde.
Arkadaşlar ben bu kadar olacağını tahmin etmiyordum ha.
Ben dedim sana bir tanesini bile yiyemezsin.
Yerim lan. Al işte fındık. Bak yemin ederim bile bile yapıyor. Bak bak bu. Arkadaşlar burada altı yüz elli gram var. iki bin beş yüz kalori. Bunu yiyeceğim. Bak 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 bile bile yapıyor ya.
Bu arada gerçekten bile bile yapıyor.
Arkadaşlar burada iki bin beş yüz kalori var. Yaklaşık altı yüz elli gram. Ayrıca buna bir de süt ekleyeceğim. Süt alabilir miyim? Ya bak bile bile yapıyor ya. Sütümüzü aldık. Bakın şimdi bak. Şimdi açacağım, fındık kokusunu alacak, çıldıracak. İyi izleyin. Yeter be. Aa, aa çok döktüm lan. Fındık. Baba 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 baba. Kokusunu aldı. Bak şimdi bak. Baba baba bak. Buraya gel. Sakın. Lan oğlum çok döktük ya. Bakayım. Bak bence yeterli mi sence? Bak ya. Şerefsiz. Hepsini döktüm ya. Biraz aa biraz da ona dökeyim, getir.
Ne? Hayır.
Niye?
Kediler içemez.
Niye ki?
Suyla karıştırman lazım.
Tamam. Suyla karıştır o zaman. Sütümüzü koyduk. Of çok güzel. Kokmuyor mu diyecektim. Fındık yapma. Bir tane kaşık alabilir miyim? Arkadaşlar hazırsanız başlıyorum. Diyeceğim de bu kaseyle aynı orantıda bir şey verir misin bana? Bu çünkü dalga geçmek yani. Bununla yiyemem ben. Şurada vardır belki. Var mı?
Bu var.
<laughs> Ver bakayım. Arkadaşlar bununla yiyeceğim. Ne oldu oğlum? Bununla yiyeceğim. O zaman hazırsanız başlayalım. Daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Biraz karıştırmak istiyorum öncelikle. Oğlum çok var lan burada. Biraz karıştıracağım. Hazır mıyız?
Ya, bana niye soruyorsun?
Ben hazırım. Of çok güzel kokuyor. Arkadaşlar başlıyorum. Fındık kamerayı kapatmıyor değil mi? üç, iki, bir. Ne oldu? Ne? Arkadaşlar buradaki taktiğim köşeden köşeden gidiyorum. Böylelikle ıslak oluyor ve daha iyi yiyorum.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca yorum atın. Ee, nasıl videolar çekiyor, nasıl videolar çekmemi istiyorsunuz, nasıl içerikler istiyorsunuz. Bunu yaz, bunları yazabilirsiniz. İşte ne bileyim. Çünkü beni izleyenlerin çoğu kanala abone olmuyor ve ben üzülüyorum. O yüzden kanala abone olun. Lütfen. Pardon. Ben şimdi mısır gevreğini yiyorum ya. Bir de içine bir litre süt koydum. Onu da sayarsak neredeyse bir iki kilo falan yapıyor. Süt. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle e, uzun bir süre şeyden yemeyeceğim bundan. Ama bu aralar benim çok canım çekiyordu sürekli. Ve ben yiyemiyordum çünkü abim ve kardeşim benden önce bitiriyor.
En son eve Nesquik alındı Ömer. altı yüz elli gramdı o da. Tek başına yedin. Tek oturuşta.
E ne var yani, canım çekti.
Biz yiyemedik.
İyi, size de Coco Pops bıraktım.
Onu da yedin.
Yarısını yedim ama. Yarısını bıraktım.
Evet. Bize bir kase kalmıştı.
Yani bir şey diyeyim mi? Aslında bunun tadı güzel de. Oha! Ben yetmiş gram şeker yedim az önce. <clears throat> yetmiş gram şeker çok. Çok çok yani. Ha?
Evet.
Bir küp şeker beş gram olsa yirmi iki tane küp şeker falan yedim bugün. Fındık ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Oğlum çok tatlı bakıyor ama ya. Biraz vereyim.
Olmaz.
Suyla karıştırayım. Suyla karıştırayım.
Olmaz.
Niye?
Fındık benden daha iyi besleniyor.
Senden daha mı iyi besleniyor?
Evet. Her gün onun yediği kuzulu, danalı, tavuklu mamalar.
Harbiden lan. Bir söyleyeyim mi? Kedi mamasında daha çok protein varmış. Kedi maması yiyebiliriz bence. Köpek maması biraz riskli de bence kedi maması yenir.
Neden riskli?
Çiğ.
Pişiririz.
Ne yaparız biliyor musun? Onu ezeriz, sonra su koyarız, köfte yaparız, yeriz. Bence mantıklı. Ama ben tıkandım ya.
Hadi hadi. İki gelmiyor mu?
Şu an tam doydum. Burayı koyma. Arkadaşlar. Arkadaşlar, saat gece on iki olduğu için ee, alt komşum kızdı. Ama köpek benden daha çok ses çıkarıyor. O yüzden videoyu burada bitiriyoruz. Video beğen, yorum yap, ee, abone ol, bildirim aç. Ee, Bu kadar. Hadi görüşürüz.